Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca ve yepyeni mükemmel bir seriye başlıyoruz. Çok ihtiyacınız olan bir seri. AYT'de özellikle. TYT'de de var ama yoğunluğumuz AYT üzerinden olacak. AYT'de ÖSYM ayırt edici soru sayısını arttırdı. Ve baktığımız zaman çok özgün sorular gelmekte. Bu anlamda hem işlemi yoğun hem de özgün sorular içeren bu tip soruları birlikte çözeceğimiz bir seri başlatıyoruz. Mümkün olduğunca fazla soru çözeceğiz birlikte arkadaşlar. Serimizin adı Marjinal Sorular Serisi ama ÖSYM'nin ekseni içerisinde kalacağımız bir marjinallik olacak. Bunu unutmayalım. Herkesin yapamayacağı soru tarzları olacak ve özellikle yüksek netler hedefleyen, ayırt edici soruları yapıp öne geçmek isteyen öğrencilerimizi ilgilendirecek, kardeşlerimizi ilgilendirecek bir seridir. Mutlaka herkesin izlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü bu serileri izlediğiniz zaman hem daha fazla analitik düşüneceksiniz hem daha fazla analiz yapmış olacaksınız. Arkadaşlar diyorum ve tabii ki bunların faydalarını fazlasıyla göreceksiniz. Uzatmıyorum. Hızlı bir şekilde gelin ilk marjinal sorular serimizin ilk sorusuyla başlayalım. Sorumuza baktığımız zaman ne sorusu arkadaşlar? Bir polinom sorusu gibi görünüyor değil mi? Bir polinom. Halbuki bu soru ikinci dereceden denklemler sorusu arkadaşlar. Aslında ikinci dereceden denklemlerle polinom karması bir soru ama bence %80'i ikinci dereceden denklemlere çekiyor. %20'lik bir polinom payı olabilir. Onun için lütfen şuna dikkat edin. İkinci dereceden denklemler, yüzlerce defa söyledim bunu. Birçok konunun içerisinde bizzat soru olarak geliyor. Yani polinomu çözüyorsun, bakıyorsun a ikinci derece denklemlermiş. Eşitsizliği çözüyorsun öyle, parabol çözüyorsun öyle. Dolayısıyla çok önemli konu. Polinomdan daha önemli bir konu yani. Lütfen dikkat edelim. Gelin şimdi çözüme bakalım. Birlikte bir analiz yapıp çözümümüzü yapalım. Gerçel sayılı ve baş katsayısı 1 olan. Bir kere arkadaşlar baş katsayısı çok mühim arkadaşlar. Kaçıncı derece olduğu da çok önemli. Bunların altını çizelim. Px polinom veriliyor. Bir kere burada hemen şunu yapmalısın. Px o zaman. Tabii diğer kısımları okuduktan sonra harflendireceksin. Normalde ne yapıyoruz? İşte ax kare artı bx artı c diyoruz ama sorunun içinde a'lar var, b'ler var. Biz mn'yi kullansak daha iyi olacak. 1x kare, 1x kare, baş katsayısı 1 artı mx artı n değil mi? İkinci derece dediğimizde biz bunu anlıyorduk. Tamam, bir kere bu bir dursun. Sonra ne diyor bana? Diyor ki bak kardeşim.
Px diyor eksi a polinomunun yalnızca bir kökü var. Bir kökü var ve px eksi a eksi 1'in neyi var? İki kökü var. İki kökü var. Ve bu kökler eksi b'ye b. Pb de 4'tür bak. Bunu da vermiş. Pb 4 olduğuna göre AB çarpımı kaçtır? Şimdi zaten ilk aklımıza gelecek olan nedir? Ha hocam bunlar kökse PB ve 4 ise iyi ya ben bu soruyu çözeceğim gibi. Hadi bakalım. PB eksi A eksi 1. Şimdi bunun bir kökü B olduğundan bunun sonucu ne olacak? 0. PB'yi de 4 vermiş. 4 eksi 1 3. Demek ki A 3 olmalı ki sonuç 0 olsun. Tamam eyvallah. A'yı 3 bulduk. Bu bir dursun. Bunu kullanacağız artık. A'yı 3 bulduğumuza göre şu birimiz kaybolmasın bu arada. Bir saniye. Şu birimiz kutu içine alırken birimizi kaybettik. Sonra sıkıntı olmasın. Şöyle. Evet, Px eksi A eksi 1 biraz. Tamam. Arkadaşlar A'yı 3 bulduk. Şimdi devam ediyorum buradan. 3 bulduktan sonra burada çözümü getirecek olan şeye odaklanmam lazım. Çözümü getirecek olan kısım şu. Bakın eksi B'ye B. Niye? Kökler toplamı hakkında net bir bilgi veriyor bana. Diğeri net bir bilgi vermiyor. Nedir? Kökler toplamı sıfırdır mesela. Peki devam ediyorum. Diyordu ki Px eksi A'nın bir kökü. Sen A'yı 3 buldun. Demek ki hemen getiriyorum. Px eksi 3'ün bir kökü var. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Px yerine x kare artı mx artı n demiştik zaten. Eksi 3'ün bir kökü var. Bir kök dediğinde bunun deltası ne oluyordu arkadaşlar? 0 değil mi? Bir kök dediğimde çakışık kök oluyordu. Çift katlı kök oluyordu. Tam kare anlamına geliyordu. Deltası 0. Hemen deltayı yazıyorum. B kare m oluyor burada. M kare. Eksi 4 a'mız arkadaşlar a dediğim şu a 1. C'miz şu n eksi 3. Bunun bir 0 olduğunu biliyoruz. Tamam. Tamam, bu bir dursun. Bak şimdi. Buranın 0 olduğunu biliyorum. Bunu kullanacağım. Bu benim birinci yıldızım. Peki A'yı da 3 buldun. Bunu da yerine koyacağız. Şimdi değerli arkadaşlar başka ne vermişti bize? Bilgi olarak baktığımda eksi B'ye B köklerini vermiş miydi? Evet. Şimdi 3'ü getirelim. Şurada yerine koyalım. Koyduğumda P x eksi 3 eksi 1 yani eksi 4 mü arkadaşlar? Evet. Bunun kökü eksi B'ye B'ymiş. Arkadaşlar bunun kökü eksi B'ye B ise kökler toplamı ne olur? 0 olur değil mi? Hemen yazıyorum. X kare artı mx evet artı n eksi 4 mü oldu? Bunun kökler toplamı t diyorum kısacası. 0 mı arkadaşlar? Kökler toplamı 0. Kökler toplamını ben nasıl buluyordum? Eksi b yani eksi m oluyor burada. Bölü a'dan buluyordum. O zaman m buradan 0 mı çıktı arkadaşlar? Evet. Getir bunu yerine koy. O zaman da şura gider. Buranın 0 olması için de n'in de 3 gelmesi gerekir. Aha da soru bitiyor gibi. Ne yaptım arkadaşlar? M'i ve n'i buldum. Son olarak dikkat.
Biz eksi b'ye b'nin bize çözüm getireceğini söylemiştik. Şöyle olmadı mı arkadaşlar? Px yani mx kare mx 1x kare artı m0 yazmıyorum. Artı n n n3 eksi dikkat 3 eksi 1 yani eksi 4. Bunun mu iki kökü vardı şöyle eksi b'ye b diye. Tamam. Arkadaşlar x kare eksi 1 olmadı mı burası? Bunun kökleri 1'e bakın karşıya at x kare eşittir 1. X o zaman artı 1 veya eksi 1 olacak. Yani bunlar benim köküm mü? Evet. Soruda dikkat et b demişti bunlara değil mi kök olarak? Hani eksi b'ye b dedi. O zaman b ya artı 1'dir ya eksi 1'dir. Peki hangisini alacağız? Dikkat dikkat dikkat, b negatif denilmiş. B negatif dediği için ne yapıyorum? Eksi 1 olarak alıyorum. İşte A'yı ilk başta bulduk. B'yi de bulduk. 3 ve eksi 1'i de çarptık. Eksi 3. Uğraştırıcı bir soru. Sınav anı itibariyle sizi zorlayabilecek bir soru ama neye dikkat ettik? Bize somut çözümün buradan geleceğini bildiğimiz için hep bura üzerine odaklandık. Elbette ki tek bir kök olduğu bilgisine de kullandık arkadaşlar. Ve burada isimlendirme durumu da çok çok önemli. Birçok harf kullandık. A'sı, B'si, X'i, M'i, N'i zorlayabilir ama ne yapacağız? Adım adım bunları bu şekilde ilerleterek çözeceğiz. Marjinal sorular serimiz bu soruyla başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle soru çıkar mı? Böyle soru çıkar arkadaşlar. ÖSYM buna benzer bir soruyu daha önce yakın bir zamanda sordu. Bu tip soruları çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir ekran görüntüsü alabilirsin. Şu kısmı şuraya kadar. Dur bakalım. Hatta şöyle olsun. Bir burada bir de şu alt kısmı vereyim. Şöyle arkadaşlar. Hatta şöyle direkt çözümü komple vereyim. Böyle. Arkadaşlar bir de sorusu var. Onu da yukarı alalım. Çok mükemmel bir soru çözdük. Bu tip mükemmel marjinal sorular çözmeye devam edeceğiz. Marjinalden kastımız çıkmayacak soru değil arkadaşlar. İşte efendim olimpiyat sorularıyla uğraşalım. Saatlerce süren, hayır arkadaşlar. Biz ÖSYM'nin ilgilendiği tiplerle, TYT'siyle, AYT'siyle ama daha çok tabii ki AYT kısmıyla bu tip sorular çözeceğiz. Bunlar size çok çok şey katacak. Mutlaka kendiniz de bu videoyu kapattıktan sonra soruyu tekrar kendiniz ilk defa görüyormuşsunuz gibi çözmeye çalışın. Sonrasında takıldığınız yerde dönün, oradan devam ettirin. Ha böyleymiş, tamam dur ben yapayım devam ettireyim deyin ve bitirin arkadaşlar. Bitireceğiz. AYT 2025'te en zor soruyu dahil birlikte çözeceğiz. Söz mü? Söz mü? Ayrılmak yok söyle bana.
Söz mü? Kazanmak var söyle bana söz mü? Hadi AYT'yi başaralım. Söz mü? Söz mü? Alta söz yazalım. Haydi ben gittim, böyle gidiyorum. Diyarbakır yoluna le. Yok lan, sizi hüzünlü gönderme. Diyarbakır yoluna toydum düştüm toruna le, toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna le.